on beş Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Mersin'de dünyaya geldi. Bergen'in gerçek adın Berlin Sarılmışer'dir. Bergen yedi yaşındayken, anne ve babasının boşanmasıyla annesi Sebahat Çakır ile bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara'ya yerleşti. Yenimahalle Yunus Emre İlkokulu'nu bitirdikten sonra Ankara Devlet Konservatuarı Piyano bölümüne girdi ama maddi sıkıntılar nedeniyle ayrılıp yaşını büyüterek bir süre P T T'de memur olarak çalıştı. Bu dönemde yaşadığı bir aşk hadisesi yüzünden P T T'deki işini de bırakmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında dayısının oğlu Göksel Sarılmışer ile Mersin'de evlendi, dört yıl evli kaldı, bin dokuz yüz seksen bir yılında boşandı. Hakan adında bir erkek çocuğu oldu. Boşandığında kocası çocuğunu Hollanda'ya götürdü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında arkadaşlarıyla eğlenmek için gittiği Feyman Gece Kulübü'nde öylesine sahneye çıktı. Kulüp sahibi İlhan Feyman tarafından beğenilince orada çalışması için teklif aldı. Teklifi kabul edip Feyman Gece Kulübü'nde Grup Lokomotif Orkestrası ile birlikte Türk sanat müziği, Türk hafif müziği ve dönemin modası olan arajmanlardan oluşan repertuarlarla sahne aldı. Bir yıllık çalışmanın ardından Feyman Gece Kulübü'ndeki işi bittiğinde Adana'daki Kuyubaşı Gazinosu'ndan gelen sekiz aylık çalışma karşılığında verilecek bir otomobil teklifini kabul etti. Ama iş bitiminde otomobil elinden alındı ve borç içinde kaldı. Ankara'dan sonra iş için bin dokuz yüz seksen bir yılında Adana'ya giden Bergen, burada Halis Serbest ile tanıştı ve bin dokuz yüz seksen iki yılında evlendi. Mafyalaşmış müzik piyasası tarafından Halis Serbest ile düzmece bir karı koca senaryosu uydurulduğu, resmiyette hiç evlenmediği iddia edildi. Bergen, bin dokuz yüz seksen iki yılında Atlas Plak'tan ilk long play'i olan Şikayetim Var'ı çıkardı. Kocasından şiddet görmeye dayanamayan Bergen, birçok kez eşinden kaçtı. otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İzmir Alsancak'taki New York Gece Kulübü'nde çalıştığı sırada kocası tarafından yüzüne attırılan bir kova dolusu kezzap sonucu iki gözünü de kaybetti. Vücudun büyük bir kısmı da yandı. Daha sonra sol gözü görme yetisi kazandı. Sağ gözünün hasarı yüzünden saçlarını sağ gözünün üzerine atmasıyla, bazense güneş gözlüğüyle olan imajıyla akıllarda kaldı. Halis Serbest iki aylık firardan sonra yakalanıp tutuklanarak İzmir Buca Kapalı Cezaevine konuldu. Bergen, tedavi sonrası Kibariye'yi meşhur eden, Kim Bilir, şarkısının bestecisi Cengiz Özşeker tarafından ikna edilip Özşeker'in sahibi olduğu İzmir Pırlanta Pavyon'da bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar sahneye çıktı. Şarkılarıyla halk tarafından çok beğenilen Bergen, bin dokuz yüz seksen yedi yılında konser için gittiği Adana'da uğradığı bıçaklı saldırıdan son anda kurtuldu. Bir dönem sahneye de çıkmayı bıraktı. Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda eşi Halis Serbest'ten resmen boşandı. Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda sahnelere tekrar çıkmaya başladı. Bu arada Yıllar Affetmez adlı albümünü yaptı. Albümün tanıtım turnelerinde Adana Pozantı'dayken on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde boşandığı eşi Halis Serbest tarafından kurşunlanarak otuz yaşında öldürüldü. Memleketi Mersin'e gömüldü. Bu ve buna benzer içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.